Bakın durumumuz yok. Dışarıda kalıyorum. Burada şimdi tıraşımı olacağım. Banyomu yapacağım. Atlet çorap temiz veriyorlar. Giyeceğim. Eskilerimi de atacağım. Haftaya bir daha geleceğim.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İ E T T aracını dönüştürerek içerisinde evsizlere hijyen hizmetleri sunduğu mobil banyo aracı İstanbul'un ilçelerini gezmeye devam ediyor.
İstanbul sınırları içerisinde yaşayan evsiz veya yardıma muhtaç bireylerin yıl boyu mobil araçlarla kişisel temizlik, giyim ve psikososyal destek gibi yaşamsal ihtiyaçlarının giderilmesi amacıyla mobil banyo hizmet aracı projesi hayata geçirilmiştir. Mobil banyo aracı kentin belirli noktalarında kişisel bakım hizmeti vermektedir.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bizi misafir ettiği hanede kalıyoruz kış sezonunda. Yaz sezonunda da kullanmaya devam edeceğiz. Bugün faydalandım hatta. Biraz az önce çıktım, giyindim. E, siz de denk geldiniz. Ben çok kendi şahsıma çok memnunum bu hizmetten.
İçerisinde sağlık personeli, sosyolog, berber ve temizlik personelinin yer aldığı otobüs, kentteki hijyene erişimi olmayan evsizlerin duş alabilme, kişisel bakımı ve kuaför imkanlarını sağlamaktadır. Kıyafetlerin, temiz kıyafetlerin stoklandığı eşya dolabı dediğimiz, alan dediğimiz bölümdeyiz. Hemen devamında iki adet tuvalet karşılıklı duş alanları bulunuyor. Kuaför alanlarımız var. Mutfak bölümü ve devamında dinlenme alanı dediğimiz alan mevcut.
Belediyenin tanzim ettiği otellerde kaldık. Aracın şimdi Taksim Parkı'na kurulduğunu duyduk. Gezi Parkı'nda hizmet veriyor. Bulunmaz bir veli nimet bizim için. Geçen sene buradayken her hafta burada biz banyomuzu yaptık, tıraşımızı olduk.
Çok önemli. Bunun değerini hani anlayanlar bilmesi lazım yani. Temizliği seven, hijyeni seven, temiz olmak isteyenler bu yani bundan memnun olmaması abes durum olur yani.
iki bin yirmi dört yılı içerisinde toplam iki bin sekiz yüz seksen bir kişiye hizmet verilmiştir. Aracımız şu anda Taksim Gezi Parkı'nda hizmet vermektedir ama ihtiyaca göre İstanbul'un çeşitli ilçelerini dolaşmaktadır.
Zaten sokaklarda kalıyoruz biz. Moralimiz bozuk. Böyle bir destek gayet yerinde ve güzel bir uygulama yani.